Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar.
Ben de Yunus.
Bugün sizlerle birlikte
Mega kutu ve 42 star hediyesi açacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar sırf bu videoyu çekelim diye Yunus'un kapısına kadar geldim. Lütfen bir iki kaç like gelsin Yunus?
100 like gelir bence.
100 like değil. Bu videoya 3 like gelsin. 3 like gelirse çok seviniriz. Hadi o zaman Yunus açalım mı mega kutuları?
Arkadaşlar 3 like gelirse bu videonun devamında Crow'la 24 saat oynadığım videosu gelecek. O yüzden like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Teker teker mega kutu açacağız. Şu an ilk önce mega kutudan başlayalım. <laughs> Elmas çıksa acaba ne çıkar? 56 elması var.
Arkadaşlar bana bir kez mega kutudan 100 elmas çıktı. Size ne çıktı? Tahmin yorumlara yazınız.
Bana hep sadece ben gidiyorum Melody açıyorum. Melody için bana bir tane elmas veriyor bence.
Evet, mega kutu açılımı başladı.
Şimdi arkadaşlar bu arada lütfen bak şimdi ekran kaydını durdurdum.
Şu anda mega kutu açacağız.
Lütfen videoya like atın. Şimdi başlattım, devam edelim. Hadi.
Arkadaşlar
Siyah ekran veriyorum. Şey böyle.
gelmesini bekliyoruz.
<laughs>
Mega kutunun gelmesini bekliyoruz.
Neyse.
Geldi arkadaşlar.
İlk mega kutu kimden olsun?
Benden olsun.
Hadi tamam senden olsun.
Ve sağ gözüne tıkladım. 5 yazdı. Bir şey çıkama ihtimali var arkadaşlar. Parlıyor mu?
Parlamadı.
Parlamadı arkadaşlar.
Arkadaşlar hep böyle o şey olur ya.
Ama güzel iki tane rozet çıktı arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar eğer o kalan yerdeki eğer bir yer parlıyorsa ya kostüm ya da şey çıkabilir. Hadi yine sağ gözüne tıkladım. 3.
3 yazdı arkadaşlar. Çok şanssız. Bunda bir şey çıkma ihtimali %0.
Tamam. Şimdi Yunus sıra sende. Bu sefer sol gözüne tıkla.
Bu sefer de sol gözüne tıkladım.
Tamam.
4 yazdı.
4, 3 yazdım. 2, 1.
2, 1 parlamadı arkadaşlar. Arkadaşlar çok şanssızız.
Tamam. Sıra bende. O zaman şuraya bastım. Şimdi 6, 5, 4.
6 yazdı arkadaşlar. Gelme ihtimali yüksek.
Ha geliyor.
3'te parladı. 3'te parladı.
Ay parladı parladı arkadaşlar. Bakalım ne geliyor.
Ne geliyor?
Ah Shelly Yıldız Shelly kostümü geldi.
Shelly kostümü. Aa, ben bu kostümü çok seviyorum.
Tamam şimdi seçelim.
Ve rozet geldi iki tane.
Ve onun rozeti geldi.
Güzel bir oyuncu simgesi geldi arkadaşlar.
Ya video kaydındayız, kulüpten bir sürü şey geliyor. Mesaj geliyor.
Evet, neyse.
Tamam tıkla bakalım.
Şimdi sıra bende. Ben de alma yerine koydum şurası üstüne.
3.
6 elmas geldi. 3 yazdı.
Tamam. 131.
Hiçbir şey gelmedi.
<laughs> Tamam. Ben o zaman şeyine tıklıyorum. Şuraya tıkladım. Kenar.
3. Oy, 9 elmas. Elması iyi arkadaşlar.
Sanki sen benim şansıma bak. Tamam. Burnuna tıklayalım bu sefer. Ne dersin? Yunus tıkla bakalım burnuna.
Bu sefer ben bunun kaşlarına tıklayacağım.
Ben de o zaman burnuna. 5 verdi.
5 yazdı.
Karakter çıkabilir. 3 elma.
Bakalım parlayacak mı? Parlamadı arkadaşlar.
Parlamadı arkadaşlar. Yunus'un şansı. Ama Max'te de <laughs>
Max'in simgesi çıktı. Güzel arkadaşlar, güzel güzel.
hiç sevmedi.
Arkadaşım sevmedi nedense.
Bu ne biçim tip lan, sanki süpürge gibi yüzdür.
Evet, mega kutularımız bitti arkadaşlar. Şimdi de star hediyelerine geçiyoruz.
Ya mega kutularımız mı bitti? Tabletin de. Hadi rast.
Star hediyesine geçiyoruz.
Senesi arkadaşlar, yanlışlıkla önceki hesaptan biz şey yapmıştık. Yani Brawl Yunus hesabından çekecektik ama önceki hesapta yanlışlıkla işte ben arkadaşım Yunus'u aradığımda 7 mega kutusu gitmişti. Ve 42 star hediyesine de yanlışlıkla tıklamıştım. <gasps> Neyse. Hadi Yunus, ilk kimin şansından başlayalım? 5 parmak mı 4 parmak mı?
İlk Rüzgar başlasın, istediği taktikle yapsın.
Oğlum
Ender çıktı arkadaşlar. Bu sefer ben taktikle yapacağım arkadaşlar.
5 parmak.
Önce en yukarıdaki köşeye basıyoruz.
Oha. Süper Ender.
Sonra şuraya, şuraya ve şuraya basıyoruz. Bir şey gelmedi.
Süper Ender.
Bu benim uydurduğum bir taktik arkadaşlar.
Sen de
Destansı geldi.
yo hayır, öyle uyguladığı taktik değil, onu Instagram'dan gösterdim.
200.
O zaman 5 parmak mı yapacaksın? Hadi 5 parmak yap.
5 parmak yaptım, Ender çıktı.
Ha, benim şansım az önce destansı çıktı. Şimdi de
Arkadaşlar efsanevi çıkarsa karakter
az önce yanlışlıkla açmıştık. Efsanevi çıktı. Onun kardeşinin şansına bütün şeyler gitmişti. Tıkladım.
benim sıram diye.
Tamam hadi sen de 2 tane aç.
Hop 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 hop. Hiçbir şey gelmedi arkadaşlar.
Hiç olmadı.
Şimdi 5 parmak taktiğiyle yapacağım. Efsanevi!
Efsanevi! Efsanevi! Tıkla. Ne?
Arkadaşlar karakter geliyor galiba. Mortis.
Mortis'e yakışıklı Mortis kostümü mü geldi yoksa?
Yok, yazlıkçı Mortis sahilde geldi.
Mortis sahilde geldi arkadaşlar. Yunus'un şansını.
Çok güzel bir şey.
Benim Ender çıktı şansına.
Arkadaşlar ilk efsanevi çıkardık. Bakalım ikincisi gelecek mi? 5 parmak taktiği Ender çıktı.
Abi sen niye sola tıkladın? Destansı çıktı. Destansılı.
Destansı bir şey gelmiyor arkadaşlar. O yüzden yani bir şey gelme ihtimali az. Bak sprey geliyor.
5 parmak. 5 parmak taktiği de güzelmiş yani. Ben bu taktiği duymuştum. Bir denediğimde böyle avucumla vurmuştum ama olmadı. Hadi Yunus.
Şimdi arkadaşlar önce 3 defa sol göz.
Gözü göz.
Sonra bir defa sağ göz.
Tabii ben.
Karşınızda çok güzel ender kutu çıktı. Mükemmel bir taktik. Yapmanızı öneririm. <laughs>
O iki tane.
Rüzgar sen ne yapıyorsun? Hepsini açtın oğlum.
Hadi oğlum sen de 2 tane aç.
Açtım. 4 parmak okudu. 5 mi okumadı. Destansı geldi.
Hep zaten destansı çıkıyor.
100 güç puanı.
Bak bir sürü Ender, Süper Ender falan çıktı ama aralarına hiç şey vermedi bize.
Arkadaşlar benim ana hesabım Brawl Yunus'ta bir sürü altın geldi. Şu anda 4000 altınım var. Neye harcamak istediğinizi yorumlara belirtiniz.
Belki de hemen burada da böyle. Ekran tamamına 5 parmak yapıyor. <gasps> Gizemli.
Gizemli çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar gizemli de 200 verdi.
200 güç puanı.
Oğlum 200 nedir ya?
Güç puanlarım arttı arkadaşlar.
Ekran tamamına yapalım o zaman yine. Az önce destansı verdi.
Tamam. Destansı. 200 altın. Ben de yaptım. Süper Ender.
Ya olmasaydı şimdi o bir şeyi yapamazdım.
Arkadaşlar. Şimdi sıra bende. Bu sefer taktikle açacağım.
Oğlum efsane çıkarsa.
Hiçbir şey olmadı.
Ve ana Spike çıksa çok iyi olur. Ben Spike seviyorum. Ne güzel.
Spike'ın çıkmasın. Bence şey. Arkadaşlar bu arada yeni çıkan karakter Mo'yu denediniz mi? Çok güzel bir karakter. Gizemliye çıkacak.
Bu beni tokatlayacak şimdi düello VS'de.
Bence efsaneviye gelmesi lazım çünkü çok güçlü bir karakter.
Bu benim VS'de efsane olması gerekiyordu bence.
Arkadaşlar yorumlarda belirtiniz. Hangi kademeye gelmeli sizce?
Hadi.
Tıkladım. Ender çıktı.
O zaman böyle Ender'ın süper Ender.
Arkadaşlar bu sefer kendi uydurduğum taktikle yapacağım.
Ben direkt rastgele tıkla oğlum ya.
1, 2, 3, 4.
Ben bir kere rastgele arkadaşlar ben bir keresinde yani oyuna ilk başladığımda rastgele tıklamıştım ve bana efsaneviden search vermişti.
Bir şey olmuyor arkadaşlar.
Şimdi 13, 14. günde efsanevi veriyordu ya. Ben de gittim 13. günde şey yaptım ben de. Maggie çıkardım. Sonra aşama hediyesinde de şey yaptım ben. Afrikalı olanı. Hadi bas.
Bastım arkadaşlar. Ender çıktı.
Daha yok mu?
1100 güç puanım var arkadaşlar.
Arkadaşlar sabahtan beridir 2 saattir tık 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 bitti.
Şimdi rastgele basacağım. O sırada efsanevi çıkıyordur.
Oley.
<laughs> Çok şaşırdım.
Hadi.
Aa, 10 kredi geldi. Çok güzel. <laughs> Kredileri severim ben. Şimdi tıkladım.
Oğlum orada bir şans.
Bir şey gelmedi.
Sen oraya ne tıklıyorsun direkt? Bak şansına bak.
Aa, 10 kredi geldi işte. 10 kredi iyi bence.
Aa, bitti. Arkadaşlar size bir de 2 dakika reklam yapmak zorundayız. Kusura bakmayın. Yani bu video şu an bakıyorum 8 dakika falan olmuş. Arkadaşlar şu an size söyleyeyim. Şu an bizim kulübümüze ve gelmek zorundasınız. Yani gelen gelmek gelsin. Bu bizim kulübümüz. Şu an arkadaşım bir an şey oldu. Bir anda gitti. Bu video birazcık boktan olmuş olabilir. Lütfen bunun için özür dileriz. Buradaki Zero benim. Buradaki Brawl Yunus odur. Bir de AV 65 65. Bu AV Yunus'un, bir de Brawl Yunus da onun. Sonra da Hacker Ali de onun kardeşi. Kelle kesen de bizim. Bizim kulübümüze sadece 9 kişinin gelmesi kaldı. Lütfen gelin. Video bu kadardı. Hoşunuza gitmiştir. Bu da benim hesabım. Gösterdim pardon. Hadi videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videolar beğenmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın ve bay bay.